Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere dokuz virgül elli beş K zıplama oldu. Bir tane daha kazandığım zaman Steampunk bölgesine geçiş yapacağım. Videoyu hızlandırıp geleceğim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Steampunk bölgesine gelmiş bulunmaktayız. Ve bu videoyu bir Nisan'da çekiyorum ve buna özel bir shorts yayınlayacağım zaten. bin galibiyet veren bir yermiş burası da. Ve petleri de iki bin galibiyeti açabiliyoruz. Gördüğünüz üzere Diamond Candy Ball'u yap. Açalım ve gücüne bakalım. Steampunk Cat neredesin bakayım. Gel buraya. Yok. elli K'ya kırk. Güzel abi, güzel güzel. Biz bundan fazla açmamız gerekecek. Bir tane daha açtık Steampunk Dog. Önceki cat de bu Dog sanırım. Bundan da açıyoruz. Bundan da açıyoruz. Ve bundan da bir şey çıkmadı arkadaşlar.
Bir şey çıkmadı.
Neyse, ben burayı hızlandırıp geleceğim. Sonraki bölgede bayağı güzelmiş. Gördüğünüz üzere buharlı kule avardını aldık. Buharlı kule avardını aldık. Gerçekten çalış fabrikalar çok, e, havayı kirletiyorlar. Bundan ve bundan dolayı hava kirliliğinin de önlenmesi için işlemler yapılması gerekiyor zaten. Neyse, burada kamu spotumuzu yapmak yerine biraz daha kasılacağız. Bizim buradaki hedefimiz steampunk petlerinden oluşan elmas petler yapmak. Yani bu videonun asıl konusu elmas petler yapmak diyebilirim. Ben biraz daha kasılacağım arkadaşlar ama bunu video kaydına almayacağım. Arkadaşlar oyunuma birisi daha geldi ve arkadaşlık boostum yüzde on oldu. Bakalım kaç galibiyet alacağız. Çok merak et etmiyorum değil doğrusu. Evet, kaç galibiyet verdiğini merak ediyorum. yüzde on daha fazla verdi tabii ki.
Arkadaşlar benim pet envanterimi biraz silmem gerekecek. Multi delete yapalım. Multi delete, bunları bunları kaldırıyorum. Kediyi de kaldırdım. İlk petimiz geyiği de kaldırdım.
Bu hayat beni çok yordu.
Bunu da kaldırdım. Bunları bunları da siliyorum arkadaşlar. Penguen. Penguen be. Dostum sana da veda etmeyeceğim. Teksin ve tek kal. Geyik be. Vay be, tek kaldı.
Kaldı.
Bunu da aldım. Örümcekler. Void Island'inden kalan bazı şeyleri de aldım. Örümceği almadım. Bunları silken bunlar Void yerinden olma olasılığı. Kendi yerinden olanları bırakacağım arkadaşlar. Marshmallow'ları sil. Bunu da sil. Acımadan siliyorum neredeyse. Bunları da, bunları ayrıca bunları. Bunları otuz yedi tane petimiz kaldı gördüğünüz üzere.
Evet arkadaşlar bu. Evet arkadaşlar gördüğünüz üzere. Arkadaşlar gördüğünüz üzere ilk Steampunk elmas petimizi yapıyoruz. Altın el sanatları da yaptım ve elmas el sanatları da Steampunk petimiz oldu. Gördüğünüz üzere iki yüz K'ya yüz altmış veren bir petimiz oldu. Steampunk o kadar kadar kaldı. Bayağı az kaldı odada Steampunk Dog'a az kaldığını söyleyebilirim. İse ben Steampunk Dog'u yapmaya gidiyorum. Evet arkadaşlar gördüğünüz üzere Steampunk Dog'u da çıkardım. İkinci şu peti bir golden yapalım. İkinci elmas petimi de yapmış bulunmaktayım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu bölgeden iki tane elmas pet yaptık. Steampunk Cat ve Steampunk Dog olmak üzere. Ben e, üçüncü şu an petimi yapıp da gel üçüncü elmas petimi yapıp da geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar envanterimizi dolduracak kadar pet açtık ve elmas petler yapacağım. Gördüğünüz üzere ilk başta altınları, kedileri altına çevirmekle başlayacağım buna. Birinciyi çevirdik. What? İkinciyi çevirdik. Üçüncüyü altına çevirdik. Dördüncüyü çevirdik. Ve bu da son. Şimdi değerleri altına çevireceğim. Bir tanesini çevirdik. Sonra dogları altına çevireceğim. Şimdi elmas elmasa çevireceğim ve elmas bir tane Steampunk cat'imiz oldu. Yani daha altın olursa ikinci Steampunk cat'imiz olacak. Dog'dan iki tane, erden dört tane yetse olur. Toplam petlerimiz gördüğünüz üzere üç tane Steampunk peti diamond yapmak oldu. Dördüncüsünü de yapıp diyeceğim arkadaşlar. Dünyanın başına ışınlandık ve e, bir tane peti altın yapıyorum ve elmas bir tane daha pet yapıyorum. Ve gördüğünüz üzere dört tane Steampunk Diamond petimiz oldu. E tabii ki video biraz kısa olmuş gibi hissediyorum. O yüzden Rebirth yapıp on iki nokta sekiz K galibiyeti Rebirth yapıp geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar onuncu Rebirth'ümü kastım ve onuncu Rebirth'ümü de yapacağım. Ve sonraki hedefimiz e, beach bölgesini, yani sahil bölgesini açmak. Ben Are you sure Rabbit diyor yine.
Do you
Yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere baştan başlattı. Oyuna güncelleme gelmiş sanırım. Ben e, ilk başları denemek istiyorum. Bu petlerle ne yapacağımızı çok merak etmiyor değilim doğrusu. Burayı denediğimizde tek atıyoruz. Rahat tek attık şu an. Galibiyetini alacağım buranın. dört win verdi. Burayı deneyeceğim. Buraya rahat tek atıyoruz arkadaşlar.
Gördüğünüz ne yaptık lan? Takıldı. Buraya da tek attık. Gördüğünüz üzere. Şimdi ay bölgesini deneyeceğim. Ay bölgesine tek, tek atacak mıyız? Ay bölgesine de tek attık arkadaşlar. Lav bölgesini deneyelim. Lav bölgesine bakalım arkadaşlar. Lav bölgesine tek atamadık gördüğünüz üzere. Arkadaşlar hepsini deneyeceğim ama o ayrı bir videonun konusu olacak. Evet, beach bölgesini, sahil bölgesini açmama bir tane kazanma kaldı yani. Bir kez daha bu kuleyi bitirirsem bahçe bölgesini, sahil bölgesini açıyorum arkadaşlar.
Abi ben anlamadım. Ne oluyor lan?
Gördüğünüz üzere beach bölgesini açtık arkadaşlar. Gördüğünüz üzere sahil bölgesi böyle bir yermiş. Gerçekten sondan ikinci bölge burası. üç bin istiyormuş petleri de. Balık çıktı. Balığın gücüne bakıyorum. doksan K'ya yetmiş beş abi güzel. Gayet güzel petler. Ben burayı bitirmek için zamanlayıcı kurup geleceğim arkadaşlar.
Do you remember how you held me then? Now you got me reaching out. Out. And do you see you got me falling in more times than I can get out? Out. Down in the deep of my mind, I crawl for you and you're always inside. Down in the deep of my mind, how long do I got to keep you, to keep you? Down in the deep of my mind, I crawl for you and you're always inside. Down in the deep of my mind, trying so hard not to keep you, to
Evet, bu yeri az önce açtık yanlışlıkla ama başarısını almadık. Sahil kulesinin başarısını aldık. Bunu da bir sonraki bölümde açacağız. Neyse, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu videoda dört tane Steampunk elmas peti yaptık. Sahil bölgesini açtık. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay.